Merhaba, Kripto Sesli Haber kanalına hoş geldiniz. Bugünün XRP fiyat haberleri. XRP dirençle mücadele ediyor. XRP, 2,25-2,30 dolar desteğini elinde tutuyor, ancak 2,50 dolar ve 2,80 dolar yakınlarında önemli dirençlerle düşüş eğilimiyle karşı karşıya. XRP ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki XRP haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. XRP, yatırımcı belirsizliğine rağmen bir aralıkta konsolide oluyor ve potansiyel büyük hareketlerin sinyalini veriyor. Ripple'ın XRP'si şu anda önemli direnç seviyelerinin üzerine çıkmaya çalışıyor. Altcoin son 24 saatte %1'den fazla değer kazandı ve şimdi 2,30 dolar seviyesinin üzerine çıkmaya çalışıyor. Ancak bir analist, XRP'nin hala aylardır gelişen bir desen olan düşüş eğiliminin ortasında olduğu konusunda uyardı. Kısa vadeli bazı sıçramalara ve aşırı satım koşullarına dair sinyaller küçük destek sunmasına rağmen, XRP için büyük bir yükseliş rallisi belirtisi yok. Kısa vadeli destek ve direnç seviyeleri. XRP'nin 8 saatlik grafiğine bakıldığında, fiyat yakın zamanda daha önce direnç olan bir alanı test etti ve şimdi 2,25 ila 2,30 dolar aralığında destek görevi görüyor. 2,25 doların altında hafif bir düşüş yaşansa da 2,23 ila 2,24 dolar kadar düşük seviyelere ulaşsa da, fiyat hala bu destek seviyesini tutmaya çalışıyor. Fiyat bu alanı reddetmeye başlarsa ve tekrar dirence dönerse, daha fazla aşağı yönlü hareket görebilir. Bu durumda bir sonraki destek bölgesi 1,95 ila 2,05 dolar arasındadır. Şimdilik XRP 2,25 ila 2,30 dolar civarında desteklenmeye devam ediyor. Bu aralıkta başka bir sıçrama olursa 2,50 doların hemen altında direnç bekleniyor. 2,65 ila 2,80 dolar arasında daha güçlü direnç bekleniyor. Ancak beklentileri yönetmek ve yakın gelecekte her iki yönde de büyük bir kopuş beklememek önemlidir. Yatay fiyat hareketi, bir konsolidasyon dönemi. Geçtiğimiz ay boyunca XRP, net bir ivme olmadan destek ve direnç arasında sıçrayarak yatay bir fiyat aralığında sıkıştı. Bu tür fiyat hareketleri genellikle bir durgunluk hissine yol açarak birçok yatırımcının ilgisini kaybetmesine ve piyasadan çıkmasına neden olur. Ancak en değerli fırsatlar genellikle bu tür konsolidasyon dönemlerinde ortaya çıkar. Tarihsel olarak bu sessiz evreleri daha büyük fiyat hareketleri takip eder.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.